Bakalım bugün evokul programında sizlerle hangi konu işliyoruz? Hayat bilgisi dersinde ülkem için çok çalışmalıyım, ortak kullanıyoruz konularını işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bakalım bugün neler öğrenecekmişiz? Kendimize, ailemize ve ülkemize karşı sorumluluklarımız nelerdir? Ortak kullanım alanlarını korumak için neler yapmalıyız? Bunlardan bahsedeceğiz. Bu sorulara cevaplayacağız. Bakalım kimler bizimle? Süper Eymen, hoş geldin. Hilal, Hilal Erbeyi, Erkan Ocaklı, Aslı, Nihat, Fatih. Evet, başka kimler bizimle? Azra Nur, Hüsna Şahin, Serkan, Elif, Zehra, Hilal, Melisa, Berat, Neva, Yaren, Keziban, Sedat, Nilgün, Ayşe. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrar. Hadi bakalım artık başlayalım dersimize. Sorumluluk nedir? Öncelikle bundan bahsedelim. Biliyor muyuz sorumluluk ne demek? Sorumluluk bir kişinin bir görevi üstlenmesi ve kendi yaptığı davranışların sonucuna sahip çıkmasıdır. Yani bir görevi üstlenmemiz bizim sorumluluğumuz anlamına geliyor ve her bireyin kendisine, ailesine, ülkesine karşı nesi var arkadaşlar? Görevi ve sorumlulukları var, değil mi? Ve sorumluluk sahibi olmak ne işe yarıyor sizce? Yani sorumluluk sahibi olmak bize ne katıyor? Bizim özgüvenimizi geliştiriyor ve ülkemizin de gelişmesine katkı sağlıyor arkadaşlar. O zaman hadi bakalım devam edelim. Madem dedik ki bizim kendimize karşı, ailemize karşı, ülkemize karşı sorumluluklarımız var dedik. Acaba kendimize karşı sorumluluklarımız neler? Bununla başlayalım. Önce kendimize karşı sorumluluklarımızı yerine getireceğiz. Daha sonra değil mi ailemize, ülkemize diye diğer sorumluluklarımızı da ne yapacağız? Yerine getireceğiz. Acaba bizim kendimize karşı sorumluluklarımız neler olabilir? Hadi bakalım görsellerle birlikte yorumlayalım sizlerle. Buradaki görsellerden ne anlıyoruz? Bizim kendimize karşı hangi sorumluluklarımız var? Sizler neler yapıyorsunuz kendiniz için? Neler yapmalısınız? Günlük rutinleriniz neler? Bunları bir düşünün bakalım. Görsellerle birlikte yorumlayalım. Neler var burada arkadaşlar? Hadi bakalım cevaplarınızı bekliyorum. Evet, merhaba hepinize. Artık dersimize başladık. Cevaplar gelsin artık. Kendimize karşı sorumluluklarımız nelermiş bakalım. Neler görüyoruz burada? Bakın dişini fırçalayan bir arkadaşımız var değil mi? Ödev yapmak demiş bize Keziban. Evet arkadaşlar, ödevlerimizi yapmak, derslerimize çalışmak en başta kime karşı sorumluluğumuz bizim? Kendimize karşı sorumluluğumuz değil mi? Yani biz bunu e, okul istedi diye e, yapıyor gibi görünüyor olsak da aslında biz burada kendimiz için bu davranışta bulunuyoruz değil mi? Derslerimize çalışarak kendimize yatırım yapıyoruz. Bu bizim kendimize karşı sorumluluğumuz. Kendimizi geliştirmek, okumak, çalışmak, bunlar bizim kendimize karşı sorumluluklarımız. Bunun dışında Çiçekleri sulamak demiş bize Erkan. Evet, çiçekleri sulamak ama kendimize karşı değil. Nedir? Belki evde bunu yapıyorsak evdeki sorumluluklarımız olabilir ya da doğaya karşı sorumluluğumuz da diyebiliriz bunun için. Değil mi? Ama kendimize karşı dediğimiz zaman neler var? Aslı tek bıçak spor yapmak demiş. Evet arkadaşlar, spor yapmak yine bizim kendimiz için yaptığımız bir şey. Sağlıklı olmak için. Bu bizim bedenimize sağlıklı olması için bakmak, sağlıklı beslenmek, spor yapmak nedir? Bizim kendimize karşı sorumluluğumuz. Beslenme demiş bize bir arkadaşımız. Dişlerimizi fırçalamak. Barbaros Paşa dişlerimizi fırçalamak demiş. Sultan Gülter ders çalışmak. Evet arkadaşlar, süpersiniz. Dişlerimizi fırçalamak, sağlıklı beslenmek, derslerimize çalışmak, ödevlerimizi yapmak, öz bakım diye tanımlamış bir arkadaşımız. Elif Şarıldıyan. Evet arkadaşlar, temizlik yapmak değil mi? Banyo yapmak, dişlerimizi fırçalamak, bunlar zaten bizim öz bakım, kendimize karşı öz bakımımız ve kendimize karşı sorumluluklarımızdır diyebiliriz. Evet, hadi o zaman devam edelim. Kendimize karşı sorumluluklarımızdan bahsettik. Başka neler var burada? Ailemize karşı sorumluluklarımız ya da evdeki sorumluluklarımız da diyebiliriz bunun için. Evde bizim nasıl sorumluluklarımız olabilir? Bakalım Tonguç burada ne yapıyor? Yatağını topluyor değil mi? Peki başka neler olabilir? Odamızı toplamak, sofranın hazırlanmasında, toplanmasında ailemize yardım etmek, çöpleri atmak yine evde iş bölümü yaptıysak bizim görevimiz olabilir. Ve evdeki kaynaklarımızı tasarruflu kullanmak, değil mi? Elektriğin boşuna, e, gereksiz yere yanan lambaları kapatmak, bu yüzden elektrik tasarrufu yapmak, boş yere akan suları ne yapmak? Kapatmak. Bunlar bizim kaynaklarımızı yani tasarruflu kullanmak, ailemize karşı evdeki sorumluluklarımızdır diyebiliriz. Bakalım arkadaşlarımız başka neler söylemiş? Erkan Ocaklı çöp atmak demiş. Sofrayı toplamak Onur Türk. Kendi yatağımızı toplamak demiş Melih Öz. Başka neler olabilir? Arkadaşlar başka evde e, burada yazılmayan ama sizin evde yaptığınız neler var? Nelere yardım ediyorsunuz? Çiçekleri sulamak demiş Erkan bize. Evet, demek ki Erkan çiçekleri suluyor. Bu konuda evdekilere yardım ediyor. Neva Atasever de yine çiçekleri sulamak cevabını vermiş bizlere. Oyuncaklarımızı toplamak, Keziban Yıldız, evet. İrem Naz Kökçü odamızı toplamak. Evet arkadaşlar, süpersiniz. Bunlar nedir? Bizim e, evdekilere karşı, ailemize karşı sorumluluklarımız. Yine e, Begüm buradan neden ismimi okumuyorsunuz demiş. Begüm'e de buradan selamlarımızı yolluyoruz. Begüm cevaplarını da verirsen ismini daha rahat okuyabiliriz cevabınla birlikte.
Ekmek almaya gitmek demiş Meryem Topak. Evet, alışverişe gitmek, belki belirli temel ihtiyaçlarımızı almak için bunu e, biz de gerçekleştirebiliriz, değil mi? Ekmek almaya gitmek, su almaya gitmek gibi bunları biz yapabiliriz. Peki bakalım ülkemize karşı sorumluluklarımız neler? Ortak kullanım alanlarını korumak. Ama ortak kullanım alanı deyince ne anlıyoruz? Diğer insanlarla birlikte paylaştığımız alanlar var bizim, değil mi? Mesela parklar, okulumuz, kütüphaneler, hastaneler, yani diğer insanlarla birlikte paylaştığımız alanları korumak bizim ülkemize karşı, diğer insanlara karşı, topluma karşı sorumluluklarımızdan bir tanesi. Çevreyi korumak ve çevreyi temiz tutmak, bu da yine doğaya karşı, ülkemize karşı temel sorumluluklarımızdan bir tanesi. Ve tabii ki kurallara uymak arkadaşlar. Kurallara uymak da çok çok önemli. Bu bizim çevremizdeki insanlara karşı sorumluluğumuz, değil mi? Peki o zaman devam edelim bir etkinlikle. Bakalım etkinliği kimler doğru cevaplayacak? Üçüncü sınıf öğrencisinin alabileceği sorumlulukları işaretleyelim. Şimdi arkadaşlar burada birçok sorumluluk var ama biz bütün sorumlulukları, hani hepsi bizim sorumluluğumuz mu? Her şeyi yerine getirebilir miyiz? Yerine getirebileceklerimiz neler? Getiremeyeceklerimiz neler? Yerine getirebileceklerimizi işaretleyelim. Birincisi okuldaki eşyaları dikkatli kullanmak. Bu nedir arkadaşlar? Okuldaki eşyaları dikkatli kullanmak bizim sorumluluğumuz mudur? Üçüncü sınıf öğrencisinin alabileceği bir sorumluluk mu? Evet, tabii ki okuldaki eşyaları dikkatli kullanmak nedir? Bizim ortak kullandığımız eşyalar. Bu çevremize karşı, e, okulumuza karşı bir sorumluluğumuz ve e, bunu gerçekleştirebiliriz. Bu bizim yapabileceğimiz bir durum. Bir doğru diyen arkadaşlarımız Azra Nur, Necla Çavuş, Hüseyin Taha Yılmaz, Eren Aktuna bizlere bir doğru demiş. İki yanlış demiş Hüseyin Taha Yılmaz. Hadi bakalım iki, oy kullanmak. Oy kullanmak üçüncü sınıf öğrencisinin alabileceği bir sorumluluk değildir tabii ki arkadaşlar. Çünkü üçüncü sınıf öğrencisi yaşı gereği zaten oy kullanamaz. Peki o zaman üçe bakalım. üçte vergi vermek. Vergi vermek de yine bizim sorumluluğumuz olabilir mi? Aranızda vergi verenler var mı? Yok tabii ki. Vergi vermek üçüncü sınıf öğrencisinin alabileceği bir sorumluluk değil. Peki çevreyi temiz tutmak. dört numara İrem Naz Kökçü bir dört altı demiş. Yani dört numara bizim sorumluluğumuzdur diyor. Şef Fırat Yakut yine dört numarayı söylemiş. Evet arkadaşlar, çevremizi temiz tutmak herkesin yapabileceği bir e, davranış değil mi? Herkes çevreyi temiz tutabilir. üçüncü sınıf öğrencisi de bunu yapabilir ve bu üçüncü sınıf öğrencisinin de yapması gereken, alması gereken bir sorumluluk. Ağaç dikmek beşincisi.
beş için bakalım kimler söylemiş beşinci maddeyi. Tuana Erva Yeşil bir, dört, beş, altı. Ağaç dikmek. Evet arkadaşlar, ağaç dikmek de yine biz bunu yapabiliriz değil mi? Fidan dikebiliriz. Ağaç yetiştirmek için katkıda bulunabiliriz. Fidan dikebiliriz. Bu yüzden bunu da işaretledik ve geldik ev işlerinde aileye yardım etmek. Barbaros Paşa bize altıyı da söylemiş. altı bizim sorumluluğumuzdur öğretmenim diyor. Neva Atasever, Elif e, Şarıldıyan bizlere ev işlerinde aileye yardım etmek cevabını da vermiş. Evet arkadaşlar, bu da bizim evdeki sorumluluklarımızdan bir tanesi. Hadi o zaman devam edelim. Ortak kullanıyoruz. Devlet tarafından yapılan, halkın ihtiyaçlarının karşılandığı ortak kullanım alanları kamu malıdır. Yani bizim aslında ortak kullanım alanlarımız neler bunlar? Parklar. Bunlar nedir arkadaşlar? Devlet tarafından yapılan ve bizim e, diğer insanlarla paylaştığımız alanlar. Sadece e, bir kişiye ait olmayan alanlar. Parklar, hastaneler, kütüphane, okul, piknik alanları değil mi? Bunlar ortak kullanım alanları. O zaman ortak kullanım alanları ile ilgili bir sorumuz var sizler için. Görseli verilen ortak kullanım alanında aşağıdaki davranışlardan hangisi sergilenmemelidir? Acaba bu ortak kullanım alanında burayı tanıdık mı arkadaşlar? Nedir burası? Burası bir sınıf ortamı değil mi? Yani bizim diğer arkadaşlarımızla birlikte paylaştığımız bir ortak kullanım alanı. Acaba biz burada hangi davranışı sergilememeliyiz? A seçeneğinde yerlere çöp atmak, B seçeneği dersleri dikkatle dinlemek, C'de ise sıralarımızın üstünü temiz tutmak. Hangisini sergilememeliyiz sizce? E, yapmamamız gerekeni soruyoruz. Dikkatli cevaplayalım. Süper Eymen bize B ve C demiş. Acaba Eymen soruyu doğru anladı mı? Hangisini sergilememeliyiz? Yanlış olanı soruyoruz yani. Süper Eymen e, C cevabını da vermiş aynı zamanda. Eymen bütün cevapları söylemiş bize. Melih Öz A şıkkı demiş. E, Umut Demir A seçeneği. Yiğit Mert, Necla, Sultan, Efe, Mehmet. Evet arkadaşlar, A cevabı çoğunlukta burada. Bakalım başka kimler A demiş? Rabia, Tuğba, Nurcan, Zehra, Fadime Çuha, e, Çağatay, e, Naif, Yaren. Evet arkadaşlar, bakalım cevabımız hangisi? Şimdi buradaki kullanım alanımız ne demiştik? Sınıfımız, diğer insanlarla, arkadaşlarımızla paylaştığımız bir ortak kullanım alanı. Acaba burada hangisini sergilememeliyiz dedik? Dersleri dikkatle dinlemek. Evet, bu yapmamız gereken bir şey. Neden?
Bir kere kendimiz için zaten dersleri dikkatle dinlemeliyiz ama kendimiz için bunu yapmıyorsak bile biz zaten bu sınıfı diğer arkadaşlarımızla birlikte paylaşıyoruz, değil mi? Biz dersleri dikkatle dinlemeyip e, burada e, dikkat dağıtan hareketler yaparsak, arkadaşlarımızla konuşturursak ne yaparız? Onların da dersi dinlemesine engel ol- oluruz. O yüzden bu hem kendimize karşı hem de çevremizdekilere karşı sorumluluğumuz. Bu davranış doğru bir davranış. Dersleri dikkatle dinlemek. Sıralarımızın üstünü temiz tutmak. Evet, burada yine ortak kullandığımız eşyalarımız var ve e, bu eşyaları temizleyen diğer insanlar var. Onların da işini zora sokmamamız lazım. Ne yapacağız? Sıralarımızın üstünü temiz, düzenli tutmamız gerekiyor. Bu da yine hem kendimize temiz olmak ve çevreyi temiz tutmak hem kendimize hem de diğer insanlara karşı sorumluluklarımızdan bir tanesi. Yerlere çöp atmak, zaten hiçbir yerde bunu yapmamalıyız. Bunun için zaten çöp kutuları var. Neden yerlere çöp atalım? Eminim ki zaten bunu hiçbiriniz yapmıyorsunuz. Yere çöp atan birini gördüğünüzde de uyarıyorsunuzdur. Bu şekilde davranmamız gerekiyor. Cevabımız A seçeneğiydi ve başka bir soruyla devam edelim. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözüne göre ülkesini seven Tonguç için hangi ifade doğrudur? Evet arkadaşlar, bakalım acaba Tonguç için hangi ifade doğru? E, Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünü bir daha bir okuyalım. Demiş ki Mustafa Kemal Atatürk, vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Yani vatanını seven bir kişi üzerine düşen görevi, sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirir, getirmelidir demiş. E peki Tonguç da burada ülkesini çok sevdi, sevdiğine göre, çok seviyor diyor bu sözüne göre ülkesini çok seven Tonguç için hangisi doğrudur? Hemen bakalım. Sadece kendini düşünür, ortak kullanım alanlarına zarar verir, görevini en iyi şekilde yerine getirir. Hangi ifade doğru? Evet, cevaplarımıza bakalım hemen. Süper Eymen yine bize C cevabını vermiş. Melis Hira, Hüseyin Taha, Nehir Naz, Muhammed Ali bizlere Ceyhan, yani görevini en iyi şekilde yerine getirir demişler. Diğer arkadaşlarımıza da bakalım. Cevap veren diğer arkadaşlarımız neler söylemiş? Ee, Hazel, Cennet, Melis, e, Asel, Şef Fırat bizlere onlar da Ceyhan cevabını vermişler. Hemen sorumuzu çözelim o zaman. Adana'da sadece kendini düşünür diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki sözden biz ne anladık? Dedik ki vatanını seven kişinin sorumluluğu nedir? Görevini en iyi şekilde yerine getirmesi gerekir. Bunu anladık. E, A seçeneğinde böyle bir e, durum söz konusu değil. B'de ortak kullanım alanlarına zarar verir. Bunlar zaten yanlış bir davranış. Ama C'ye geldiğimde görevini en iyi şekilde yerine getirir. Evet, Atatürk'ün sözüne göre zaten Tonguç ülkesini seviyorsa görevini en iyi şekilde yerine getirmesi gerekir. O yüzden cevabımız C seçeneği oldu. C diyen arkadaşlarımıza buradan alkışlarımı gönderiyorum.
Hadi o zaman dersimizin sonuna geldiysek bakalım bugün neler öğrendik. Yaşadığımız çevrede, evde, okulda üzerimize düşen sorumluluklarımızdan bahsettik. Orta, ortak kullanım alanlarını korumak için yapmamız gerekenlerden bahsettik. O zaman bakalım ödevimiz neymiş? Bugünün ödevi sıfırdan üçe tüm dersler sayfa iki yüz kırk dört ve iki yüz kırk beş. Hemen bakalım arkadaşlar. Burada bizim için ne var? Ülkem için çok çalışmalıyım, ortak kullanıyoruz konusunu okuyoruz. Sonra iki yüz kırk beşteki sorularımızı çözüyoruz çocuklar. Sonrasında Zoru Bankası tüm dersler sayfa iki yüz kırk iki. Hemen iki yüz kırk ikiye de bakalım. Burada ne var iki yüz kırk ikide? Burada da yine sorularımızı çözüyoruz. Hazır mısınız? Ödüllü soru geliyor. Hadi bakalım neymiş ödüllü sorumuz? Sorumluluk sahibi olmak neden önemlidir? Bir sonraki derste görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar.